Okan Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde yürütmekte olduğumuz çalışmalar çoğunlukla otonom araçlar, kablosuz haberleşme teknolojileri, otomasyon sistemleri, güç elektroniği ve yenilenebilir enerji sistemleri üzerine odaklanmaktadır. Bu alanları seçmemizin esas sebebi aslında hem dünyada bu alanların oldukça gelişmekte olması hem de ülkemize katma değer açısından en büyük yardımı sağlayacak disiplinler olmasından kaynaklanmaktadır. Bunları yaparken esas amacımız aslında laboratuvar çalışmalarımızı arttırmak ve uluslararası ve ulusal projelerde yer almak. Bölümdeki çalışmalarımızı bir ulusal ve uluslararası bir ortakla, bir sanayi ortağıyla götürmeye çalışıyoruz ve bu çalışmalarda çoğunlukla öğrencilerimizin de yer almasını sağlıyoruz. Laboratuvarlarımızın açık olması öğrenciye büyük fayda sağlıyor. Çünkü onların ihtiyaç duyduğu bir takım ekipmanları, malzemeleri bizler bölüm olarak onlara sunmakta ve onların da gelişimine bireysel olarak da katkı sağlamaktayız. Hepinizi Elektrik Elektronik Mühendisliği'nde bölümüne bekleriz sevgili adaylarımız. Teşekkür ederim.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.